Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz FO Sağlık Eğitimi ve Danışmanlık Kurucusu Filiz Oturmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, FO Sağlık Eğitim Danışmanlık firmasının kurucusuyum. İki tane kız çocuğu annesiyim. İkisini de evlendirdim.
Maşallah.
35 yıllık sağlık profesyoneliyim. Çeşitli kurumsal firmalarda üst düzey yöneticilik yaptıktan sonra 4 sene önce kendi firmamı kurmaya karar verdim. Bu alandaki kendimce eksik gördüğüm hizmetleri sağlamak, sunmak için böyle bir girişimde bulundum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Firmanızı biraz daha detaylı anlatır mısınız?
Evet, FO Sağlık Eğitim Danışmanlık adından da anlaşıldığı üzere eğitim ve danışmanlık üzerine hizmet veriyor. Sağlık alanlarında, sağlık kurumlarına. Aslında ayıracak olursak 3 ana dalda hizmet veriyoruz. Bunlardan bir tanesi sağlık eğitimi. Sağlık kurumlarına dünyadaki gelişmeleri, yenilikleri, alanlarındaki kendi fırsat bulamadıkları, takip edemedikleri konuları getirip onlarla paylaşıyoruz. O konularda gelişmelerine yardımcı oluyoruz. Yeniliklerden faydalanmalarını, bunlar konusunda uygulamaları nasıl kendi kurumlarında yapabilirler ve bu kurumlarda yaparken onlara yardımcı oluyoruz. İkinci alanımız danışmanlık. Burada yatırım yapmak isteyen, sağlık kurumlarına yatırım yapmak isteyen müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Due diligence adını verdiğimiz durum tespit raporlarını hazırlıyoruz. Onlara bu yatırımı yaparlarsa hangi alanlarda neye ihtiyaçları var o konularda destek veriyoruz. Yatırımın karşılığı belki fiyatlandırma konusunda onların doğru teklif vermeleri için yardımcı oluyoruz. Üçüncü alanımız da aslında sağlık turizmi. Bu sağlık turizminde bildiğiniz gibi ülkemiz bu konuda çok büyük atılımlar içerisine girdi.
Evet, bir cazibe merkezi haline geldi.
Cazibe merkezi haline geldi. Yine sağlık turizminde yurt dışından gelen misafirlerimize doğru hizmet almaları için buradaki Türkiye'de bulunan sağlık kurumlarına aracılık ediyoruz. Onları doğru hizmet alma konusunda yönlendiriyoruz. Sağlıkla ilgili bir problemleri olduğu zaman onlara da danışmanlık veriyoruz.
Çok güzel. Peki sağlık eğitimi verdiğiniz bu konudaki hizmetler nelerdir?
Şimdi sağlık eğitimi aslında biz şöyle bütün dünyadaki gelişmeleri izliyoruz ama bu konuda da biraz spesifik çalışıyoruz. İhtisas alanımız hemodiyaliz ve enfeksiyon kontrolü.
Enfeksiyon sağlık kurumlarında çok önemli bir unsur. Eğer ameliyatı yapan doktor çok iyi yapabilir. Eğer enfeksiyon kontrolü yeterince dikkat edilmeden bakım verilmişse o ameliyat bir anda çöpe gidebilir, hasta bir enfeksiyona sahip olursa. O yüzden de hemşirelik bakımı, sağlık profesyonellerinin bakımı çok önemli. Burada da enfeksiyon kontrolü olmazsa olmaz. Yine hemodiyaliz alanında yeni gelişmeleri Türkiye'de özel ve devlet hastaneleri de var tabii ama diyaliz kliniklerine bu konularla ilgili gelişmeleri anlatıyoruz. Onlarla saha eğitimleri yapıyoruz. Sahada sağlık profesyonellerinin el manipülasyonlarını nasıl geliştirebileceklerini, optimum personel, kaynak ve işte malzeme kullanımı konusunda onları yönlendiriyoruz. Bu konularla ilgili eğer bir gelişmeye açık yönleri varsa onlarla ilgili de yine çalışmalar yapıyoruz. Beraber bunları optimuma ulaştırıyoruz.
Çok güzel. Sağlık danışmanlığındaki hizmetleriniz nelerdir?
Sağlık danışmanlığında da şöyle yapıyoruz. Yatırım yapmak isteyen bir firma bize başvuruyor. Diyor ki ben mesela bu kliniği almak istiyorum. Bu konuyla ilgili bize bir durum tespit raporu hazırlar mısınız? Biz gidiyoruz o klinikte ya da hastanede, kurumda, sağlık kurumunda zaman geçiriyoruz. Kaynaklarına bakıyoruz. Eğer alınırsa ne gibi değişiklikler yapılması gerekiyor? Bununla ilgili çalışmalar yapıp bir rapor sunuyoruz. Buna bir tür aslında hani denetim soruları da diyebilirsiniz. Dünya standartlarında sorularımız var. Onların ne kadarını bu standartları karşılıyorlar? Eğer bu yatırım yapılırsa neleri geliştirmeleri gerekiyor? Nasıl daha ileri seviyeye taşımak için işte personel olabilir, malzeme olabilir, makine olabilir. Bu konularda yatırım yapmaları gerekiyor mu? Yaparlarsa işte bu satın almak istedikleri ya da yatırım yapmak istedikleri klinikle ilgili, sağlık kurumuyla ilgili nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bu konularda da kendilerine danışmanlık veriyoruz.
Çok güzel. Sağlık turizmi hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Aslında sağlık turizmi deyince yurt dışından Türkiye'ye gelip de sağlıkla ilgili hizmet almak isteyen bütün konuklarımıza bu hizmeti verebiliriz. Ama biz daha çok diyalizle ilgili hizmet veriyoruz. Türkiye'ye tatil için gelen konuklarımıza bu süre içerisinde Diyaliz tedavisini nasıl alabilirler, nereden kolayca alabilirler? Bunları organize ediyoruz. Çünkü kronik bir hastalıktır böbrek hastalığı ve haftada 3 kez diyalize girmezse hasta hayati tehlike yaşayabilir. O yüzden de gelmeden önce biz bunları organize ediyoruz. Hangi şehirde, Antalya'da, Bursa'da, İstanbul'da bazen tatilini birçok şehirde geçirmek istiyor. Onlar gelmeden önce bütün organizasyonları yapıyoruz. Raporlarını istiyoruz. Hangi tür malzeme kullanılıyor, filtre kullanılıyor, bunları temin ediyoruz. Onların epikriz raporlarını alıyoruz. Buradaki kliniklerle irtibata geçip onlar için tedaviyi hazır hale getiriyoruz. Tatiline gelen <chuckles> misafirimiz hiç tedavisi aksamadan tedavisini alarak tatilini de gerçekleştiriyor.
Ne güzel. Hem tatilini yapıyor hem tedavisini oluyor.
Tabii ki, tabii, tabii.
Harika bir hizmet gerçekten.
Genelde kronik hastalar evlerine bağımlı yaşarlar ama bizim bu hizmetimiz sayesinde gezebilme, tatil yapabilme fırsatı elde ediyorlar.
Ne güzel.
Bu da onların çok hoşuna giden bir hizmet.
Kesinlikle. Sağlık turizmi gerçekten son derece önemli. Çünkü döviz akışı oluyor, ülkemize ilgi artıyor, turizm de gelişiyor bir yandan.
Kesinlikle.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, bir hanım olarak böyle bir firmayı kurmuş olmaktan dolayı çok mutluyum. Rol model olarak hanımlara bu konuda önderlik yapmak istiyorum ve hiçbir konuda hanımların kendilerinden ve eğitimlerinden vazgeçmeden hayatın içinde olmalarını ve hayatın içinde olmalarını ve hiçbir şeyden vazgeçmemelerini istiyorum. Bu konuda da elimden gelen çalışmaları yapmak istiyorum.
Harika bir mesajdı. Gerçekten kadınlar iş hayatında ne kadar aktif olursa toplumumuz için o kadar güzel.
Kesinlikle.
Siz de böyle bir hizmette bulunuyorsunuz, çalışma yapıyorsunuz. Tekrar çok tebrik ediyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir programdı.
Rica ederiz. Bizim için de. Bugünkü konuğumuz FO Sağlık Eğitim ve Danışmanlık Kurucusu Filiz Oturmaz'dı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.